Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnşallah İbn Kesir'in tefsirinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakara suresi 30. ayet. Estaizu billah. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardi halîfe. Kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfiku dimâ ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn. Hani Rabbin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım demişti. Onlar bizler hamdinle seni tesbih ve takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek birini mi halife kılıyorsun? Allah da onlara sizin bilmeyeceğinizi elbette ben bilirim dedi. Evet. Burada Allah Azze ve Celle Adem oğullarını yaratmadan önce Melâ-i A'le'de eşraf meleklerden oluşan en yüce meclis kendilerinden bahsetmesine işaret ederek onlara olan ihsanını haber vermiş ve şöyle buyurmuştur. Hani Rabbim meleklere şöyle demişti. Yani Rabbinin meleklere böyle söylediğini hatırlat ve bunu kavmine anlat. Yani Nebi sallallahu aleyhi ve selleme. Taberi bir Arapça dil bilimciden ki o Ebu Ubeyde'dir. Buradaki iz, hani'nin fazlalık olup cümlenin normal halinin ve kâle rabbuke, Rabbin dedi ki şeklinde olduğunu aktarmış, sonra bunu reddetmiştir. Kurtubi de şöyle demiştir. Bunu tüm müfessirler reddetmişlerdir. Hatta Zeccac bu Ebu Ubeyde'den bir cüretkarlıktır demiştir. Evet. Ben yeryüzünde bir halife yaratacağım. Halifeden kasıt asırlarca sürecek ve peş peşe gelecek nesiller şeklindeki topluluktur. Nitekim Allah Azze ve Celle başka ayetlerde de şöyle buyurmuştur. Sizi yeryüzünün halifeleri kılan. Evet, En'am suresi 165. ayet. Eğer dileseydik içinizden yeryüzünde yerinize geçecek melekler yaratırdık. Zuhruf suresi 60. ayet. Başka ayet, nihayet onların peşinden öyle bir nesil halef geldi ki. Meryem suresi 59. ayet.
Şaz bir kıraatte halife yerine halika, yaratık okumuştur. Bunu Zemahşeri ve başkaları zikretmişlerdir. Kurtubi de Zeyd bin Ali'den rivayet etmiştir. Evet, bu şaz bir kıraattır. Halika, halife değil de halika diye okumuşlardır. Bu da şaz bir kıraat. Bir grup müfessirin söylediğinin aksine buradaki halifeden kasıt sadece Adem Aleyhisselam değildir. Adem olduğu görüşünü Kurtubi ile Mes'ud İbni Abbas ve diğer tüm tefsir alimlerine nispet etmiştir. Ancak bu söz bunu su götürür diyor alim. Zira bunda birçok ihtilaf bulunup onları Fahruddin Razi tefsirinde ve başkaları zikretmişlerdir. Zahire bakılacak olursa burada Adem Aleyhisselam'ın şahsı kastedilmemiştir. Çünkü öyle olsaydı meleklerin yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek insanımı halife kılıyorsun sözleri güzel olmazdı. Bu yüzden onlar Adem Aleyhisselam'ı değil, insan türünden bunları yapacak kimseleri kastetmişlerdir. Melekler insanların kan dökeceklerini sanki aldıkları özel bir bilgiye binaen bilmişlerdir veya insanın tabiatından anladıklarına göre söylemişlerdir. Çünkü Allah Azze ve Celle onlara insanı kupkuru bir çamurdan şekillenmiş kara balçıktan yaratacağını haber vermiştir. Veyahut halife kelimesinden onun insanların arasında yargıda bulunacağını, aralarında haksızlıklar olacağını, İnsanoğlunu ise bu haramları ve günahları engelleyeceğini anladılar. Bunu Kurtubi söylemiştir. Veyahut bunu müfessirlerin bu konudaki görüşlerini zikrettiğimizde görüleceği üzere daha önce geçenlere kıyas ederek söylediler. Evet. Melekler de bu sözleri bazı müfessirlerin iddialarının aksine ne Allah Azze ve Celle itiraz olarak ne de Adem oğullarını kastettiklerinden söylediler. Kıskandıklarından söylediler. Zira Allah Azze ve Celle başka ayetlerde meleklerin sözde önüne geçmediklerini, yani izin vermedikçe Allah Azze ve Celle'den hiçbir şey sormadıklarını, istemediklerini haber vermiştir. Burada ise Allah Azze ve Celle onlara bu mahlukat yaratacağını haber verince Katade'nin söylemesine göre Allah Azze ve Celle önceden onlara insanların orada fesatçılık yapacaklarını haber vermiş. Onlar da buna binaen orada fesat çıkaracak kimseleri mi yaratacaksın demişlerdir.
Onların bu sözü bundaki hikmeti öğrenme ve bilme arzusuyla yöneltilmiş sorudan ibaretti. Şöyle demek istiyorlardı: Ey Rabbimiz, kimisi yeryüzünde bozgunculuk yapacak, kimisi kan dökecekken bunları yaratmadaki hikmet nedir? Eğer maksadın sana ibadet etmeleri ise biz seni hamd ile tesbih ve tenzih ediyoruz. Seni takdis ediyoruz. Yani ileride geleceği üzere sana da dua ediyor, namaz kılıyoruz demek istiyorlardı ki onların yapacakları kan dökme vesaire gibi şeylerin hiçbiri bizden sadır olmaz. Sırf bizimle yetinilseydi daha iyi olmaz mıydı acaba? Allah Azze ve Celle de onların bu sorularına şöyle cevap verdi. Ben sizin bilmeyeceğinizi mutlaka biliyorum. Yani sizin bahsetmiş olduğunuz türden kötülükleri yaratmayı gerektiren yararları ve hikmeti sizin bilmediğiniz şekilde bilirim. Ben onlardan bazılarını peygamber yapacak, onlara elçiler göndereceğim. Onlar arasında sıddıklar, şehitler, salihler, abidler, zahidler, veliler, müttakiler, bana yakın kullar, mukarrebun, ilimleriyle amel eden alimler, bana karşı büyük saygı ve korku duyanlar, beni sevenler, peygamberlerime Allah'ın salatları ve selamları üzerlerine olsun, tabi olanlar yapacağım. Tabi olanlar yapacağım. Evet. Nitekim sahih bir hadiste şöyle buyurmuştur. Bazı melekler gece, bazıları da gündüz nöbetleşe yanınıza gelir. Bunlar sabah ve ikindi namazlarında bir araya gelirler. Daha sonra gece sizin yanınızda olanlar Hak Teala'nın huzuruna çıkar. Allah Azze ve Celle de kullarını en iyi kendisi bilmesine rağmen yine de onlara kullarımı nasıl bıraktınız diye sorar. Onlar da yanlarından ayrılırken namaz kılıyorlardı. Yanlarına vardığımızda da namaz kılıyorlardı diye cevap verirler. Evet. Bunu Buhari, Müslim, Ebu Hureyre radıyallahu anh'den rivayet etmişlerdir. Evet. Zira melekler nöbetleşe başımızda beklerler ve nöbet değişimi için sabah ile ikindi namazlarında buluşurlar. Bir kısmı yanımızda kalırken diğerleri kulların amellerini alıp göğe yükselirler. Evet. Başka bir hadiste, nitekim başka bir hadiste Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Gecenin amelleri gündüz olmadan, gündüzün amelleri gece olmadan yükseltilir. Bunu da Buhari, Müslim rivayet etmiştir. İleride bu hadisler gelecek. Evet.
Dolayısıyla meleklerin yanlarına gittiğimizden namaz kılıyorlardı. Yanlarından ayrıldığımızda yine namaz kılıyorlardı sözleri Allah'ın Azze ve Celle'nin sizin bilmeyeceğinizi elbette ben bilirim buyruğunun açıklamasıdır. Denildi ki Allah Azze ve Celle sizin bilmeyeceğinizi elbette ben bilirim buyurduğunun manası şudur. Durum sizin söylediğiniz gibi olmasına rağmen benim bunları yaratmadan detaylı birçok hikmetim var. Denildi ki bu meleklerin biz seni hamd ile tesbih ve tenzih etmekteyiz sözlerine cevaptır. Allah Azze ve Celle onlara sizin bilmeyeceğinizi elbette ben bilirim demişti. Yani ben aranızdan bulunan iblisin halini ve onun kendinizi anlattığınız niteliklere sahip olmadığını biliyorum. Denildi ki bilakis meleklerin bizler hamdinle seni tesbih ve takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek insanı mı halife kılıyorsun? Sözleri aslında yeryüzünde Adem oğulları yerine kendilerinin yerleştirilmesi talebini içermektedir. Allah Azze ve Celle de onlara sizin bilmeyeceğinizi elbette ben bilirim diye cevap vermiştir. Yani gökyüzünde kalmanız sizin için daha iyi ve daha uygundur. Bunları Fahreddin Razi başka cevaplarla birlikte zikretmiştir. Doğrusunu en iyi Allah Azze ve Celle bilir. Evet. Taberi Hasan-ı Basri ve Katade'nin şöyle dediklerini nakletmiştir. Allah Azze ve Celle'nin meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım sözünün manası ben bunu yapacağımdır. Allah Azze ve Celle'nin kastı onlara bunu haber vermekti. Süddi ise Allah Azze ve Celle'nin Adem'i yaratmak hususunda meleklere danışıyordu demiştir. Bunu İbn Ebi Hatim'in rivayet etmiş ve Katade'nin bunun benzer rivayet edilmiştir. Ondan rivayet edilmiştir. Bunlar danışmaktan haber vermek manasını kastetmemişlerse de bu pek de isabetli görüş değildir. Çünkü danışmak Allah'a yarışmaz. Taberi'nin Hasan Basri ve Katade'den rivayetindeki ifade daha güzeldir. Doğrusunu en iyi Allah Azze ve Celle bilir. Evet. <coughs> Yeryüzünde İbni Ebi Hatim Abdurrahman bin Sabit'in rivayet radıyallahu anh'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Yeryüzü Mekke'den itibaren yayıldı ve Kabe'yi ilk tavaf edenler melekler oldu. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle ben bu arzda, yerde yani Mekke'de bir halife yaratacağım buyurdu. Bu alim diyor ki çok zayıftır bu hadis. Taberi, Ata ve İbn-i Saib kanalıyla İbn-i Sabit'ten mürsel olarak rivayet etmiş. Ata kuvvetli bir ravi değildir. Bu hadis için İbn Kesir de zayıf demiştir. Tercih edilen bunun İbn Sabit'in kendi sözü olup Ata'nın karıştırarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözü olarak nakletmiştir. Evet, bu bir yanılgıdır. Bu mürseldir. Senedinde de zayıflık vardır. Hadisin arasına ravilerden bir tarafından ekleme de yapılmıştır ki o da yani Mekke'de cümlesidir. Doğrusunu en iyi Allah bilir. Çünkü cümleden normalde anlaşılan daha kapsamlı manadır. Evet, yani tüm yeryüzüdür. Vakıa da bunu doğrulamaktadır. Zira Allah Azze ve Celle insanı sadece Mekke'de değil, tüm yeryüzünde halife yapmıştır. Evet, çevirenin notu. Bir halife, Süddi tefsirinde İbn Abbas radıyallahu anh'ın, İbn Mes'ud radıyallahu anh ve bir kısım sahabelerden şöyle nakletmiştir. Allah azze ve celle meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacağım buyurunca melekler Rabbimiz bu halife nasıl biri olacak diye sordular. Allah azze ve celle onun soyundan yeryüzünde bozgunculuk yapan, hiçbirini çekemeyen ve birbirini öldüren bir nesil olacak buyurdu. Evet. Taberi der ki buna göre ayetin tefsiri şöyle olur. Ben yeryüzünde kendime kullarım arasında hüküm verecek bir halife yaratacağım. Bu halife Adem ile Allah Azze ve Celle'nin itaate ve insanlar arasında adaletle hükmetmede onun yerini alacak kimseler hakkındadır. Bozgunculuk yapacak ve haksız yere kan dökecek kimseler ise Allah Azze ve Celle'nin halifeleri değillerdir. Taberi devamla bu durumda Allah Azze ve Celle'nin zikrettiği hilafetten kasıt her bir neslin önceki neslin yerine geçmesidir demiştir. Evet. Halife faili veznindendir. Halefe Fulanun fulanun fi hâzel emr. Filan şu işte filanın halife oldu. Halefi oldu cümlesi ondan sonra bu işte onun yerini aldı manasına gelir. Sonradan nasıl davranacağını görmemiz için onların ardından size yeryüzünde halifeler kıldık. Onların yerine sizi getirdik. Evet. Yunus 14. Ayetinde olduğu gibi en büyük sultana, tüm Müslümanların yöneticisine bu yüzden halife demiştir. Çünkü kendilerinden öncekinin yerine geçerek yönetimde yerini almış. Dolayısıyla onun halifesi olmuştur. Onun halefi olmuştur. Evet. Taberi der ki Muhammed bin İshak Allah'ın ben yeryüzünde bir halife yaratacağım ayetini şöyle tefsir ederdi. Yeryüzüne yerleşip oraya imar edecek ve nesli peş peşe devam edecek sizin dışında birilerini yaratacağım. Evet. Taberi İbn Abbas radıyallahu anh'dan şöyle rivayet etmiştir. Bu sonrasındaki eser eskilerin kitaplarından alınma olup hiçbir hüccet olmaya elverişli değildir. İbn Abbas'tan rivayet eden Dahhak'ın İbn Abbas ile buluşmuşluğu yoktur. Ravilerden Bişr bin Ammar da zayıftır. Evet, burada İbn Abbas'tan gelen şu rivayet. Yeryüzüne ilk yerleşenler cinlerdir. Orada bozgunculuk yaptılar, kan döktüler ve birbirlerini öldürdüler. Bunun üzerine Allah Azze ve Celle İblis'i gönderdi. İblis ile beraberindekiler onları öldürüp kalanları deniz ortasında adalara ve dağların eteklerine kadar uzaklaştırdılar. Allah Azze ve Celle daha sonra Adem Aleyhisselam'ı yarattı ve oraya yerleştirdi. İşte Allah Azze ve Celle ben yeryüzünde bir halife yaratacağım derken bunu kastediyorlardı. Evet. Süfyan-ı Sevri'nin Ata'dan naklettiğine göre İbn Sabit Allah ben yeryüzünde bir halife yaratacağım dedi. Onlar bizler hamdinle seni tesbih ve takdis edip dururken yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek insanı mı halife kılıyorsun ayeti için melekler Adem oğullarını kastediyorlardı demiştir. Abdurrahman bin Zeyd İbni Eslem de şöyle demiştir. Allah Azze ve Celle meleklere ben yeryüzünde bir yaratık yaratacak ve onu orada halife yapacağım dedi. O vakit Allah Azze ve Celle melekler dışında hiçbir kulu yoktu ve yeryüzünde hiçbir mahluk yaşamıyordu. Bunun üzerine melekler yeryüzünde bozgunculuk yapacak ve kan dökecek birini mi halife yapacaksın dediler. Süddi'nin İbn Abbas radıyallahu anh'den, İbn Mesud radıyallahu anh'den ve başka sahabelerin yaptığı şu rivayet biraz önce geçtiği Allah Azze ve Celle meleklere Adem'in neslinin neler yapacağını haber verdiği de onun üzerine melekler böyle söylediler.
Dahhak'ın İbn Abbas'tan radıyallahu anh'dan rivayet ettiği şu söz de daha önce geçti. Yeryüzünde insanlardan önce cinler bozgunculuk yapmışlardır. Bu yüzden melekler insanları onlara kıyas ederek böyle söylediler. Evet. Bu ayetin tefsiri biraz uzun. İnşallah bunu ikiye böleceğiz. İkinci derste diğer kalanı işleyeceğiz. Evet. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.